I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Global K oynamayacağız bu sefer. Modern Combat Blackout oynayacağız. Şimdi bir bekleyelim açılmasını. Aha, açıldı. Videoya like atmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Şimdi şey yaparken, açılırken. <clears throat> Tamam. Açıldı büyük ihtimalle. Açıldı. Heh, tamam açıldı. Şimdi 6 gün falan bir şey gün kaldı. Neyse hadi biz. En son bir yerde kalmıştık ama orayı geçemedim ya. Evet, şimdi başlıyoruz. Asıl başlıyoruz. Evet. Şimdi bir hazırlığımı yapayım. Aynen. Tamam. Ve ben bununla vurayım. Hop. Vuralım şunları. Hop, hop, tamam yeter. Of. Sen ne ettin be ya? Ya. Tamam, öldürdüm, kafa vuruşu yaptım bir de. Al.
So who are you? How do you know Rue?
Ay ananın nikahı. Evet. Bu kız da her yere saklanıyor ya. Ne haber? Kime şey yapıyor?
Öldürme onu. Kime oradan sen şey yapıyorsun? Oradan bana vurmaya çalışıyorlar. Eline silah vermişler tabi. Yıkılma, yıkılma. Hay aman. Ama yapmayın böyle işler ya. Aman yapmayın böyle iş. Dur dur, benim canım şey. Onu öldürme, onu öldürme. Yazıktır, günahtır. Ya sen. Ama ben sana onu öldürme demiştim. Ama o onu öldürdü işte. Ananı sikeyim. Dur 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 bebek dur. Ben işte buraya geçemiyorum. Neden? Ay. Vuracağım ama. Ben kaçıyorum ya. Bu ne? Yoksa öleceğim, yapacağım bir şey yok mu? Ve ha, şuradalarmış. Buradalar. Bu şuradalar. Burada kafa. Oha. Sen kime vuruyorsun ya? 5 dakika. Buraya geçeyim, bırakacağım. Ya bir git. Anam neyse. Videoyu bitirsem mi şimdi acaba diye düşündüm de. Evet. Tamam. Biz en iyisi burada kalalım. Tamam burada kalsın. Burada bitireyim videoyu. Geç geç tamam. Geç. Çok garip oldu aslında. 5 kafa vuruş ya, onu tamamladım. Tamam, şundan çıkayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben sizin beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Everybody fucking jump!